Herkese merhaba. Bu hafta da burç yorumlarıyla birlikteyiz. Şimdi bu hafta neden bahsedeceğiz? Ee, geçtiğimiz üç haftadır e, Merkür'ün bir geri hareketi söz konusuydu. Şimdi normal hareketine devam etmeye başlıyor. Daha önce de konuşmuştuk ama tekrar hatırlayalım. Ee, çok duyduğumuz bir şey oluyor çünkü çok konuşulan bir şey oluyor. Merkür'ün geri hareketi nedir? Ee, dünyadan baktığımızda e, gezegen sanki yörüngesinde ters gidiyormuş, ters yönde gidiyormuş gibi görünüyor. Ama aslında bu bir göz yanılgısı e, astronomik olarak da. E, normal hareketine aslında devam ediyor ama biz dünyadan baktığımızda böyle görüyoruz. Ama bunun psikolojik bir yansıması oluyor tabii ki. Bir e, astrolojik yansıması, e, kendi psikolojimize bir yansıması oluyor. E, nedir bu? Genelde hani Merkür'ün geri hareketi nasıl sonuçlanır? E, Merkür iletişimi aslında ifade eden bir gezegen ve e, iletişimde problemler yaşanır, iletişim hataları yaşanır. E, mesela nedir? İşte bir şey söyleriz ama yanlış anlaşılır. E, tam anlatmak istediğimiz şeyi anlatamayız e, gibi çeşitli e, iletişim kazaları, iletişim hataları yaşanabilir. Şimdi Merkür geri giderken bu böyleydi. Özellikle de Yengeç Burcu'nda geri gidiyordu. Şimdi bu e, normal hareketine devam etmeye başlıyor. Aynı zamanda da Merkür Aslan Burcu'na geçecek birkaç gün içerisinde. E, şimdi hangi hayat alanlarına denk geldiğinden bahsedeceğim. E, ama Aslan'a geçtiğinde de yani bir takım iletişim problemleri yaşamış olabiliriz. Ama bundan sonrası açısından hem düzgün hareketine, yani normal olması gerektiği gibi hareketine devam ediyor. Hem de e, Aslan Burcu'ndayken de işte bütün o iletişim hatalarına vesaire ekarte edecek şekilde çok güçlü bir şekilde, çok net bir şekilde kendimizi ifade etme imkanımız olacak. Şimdi teker teker burçlardan geçelim isterseniz üzerinden. Yükselen Koç'la başlıyoruz. Koç burçları e, açısından şimdi bu iletişim hatası, iletişim kazası dediğimiz olaylar ailemizde daha çok e, yaşamış olabiliriz. Geçtiğimiz üç haftalık süreç içerisinde hala devam ediyor olabilir ama birkaç güne çok daha iyi olacak. E, bu hafta etki geçiyor, bu hafta olumlu etki başlıyor. Onun e, güzel haberini vermek isterim. Yani ailemizle e, iletişimimizde, konuşmalarımızda kendimizi daha iyi ifade edebiliriz. Yani bunlarla ilgili bir problem yaşandıysa o hataları telafi etmek için e, güzel bir hafta ailemizle nasıl iletişim kurduğumuza e, dikkat e, edebiliriz ve daha iyi kendimizi ifade edebiliriz, daha iyi anlaşılabiliriz. E, daha çok aile hayatımızda e, karşımıza çıkacak. Boğalar e, açısından e, Koç'tan sonraki burcumuz Boğa.
E, nedir aslında tam da iletişimle ilgili hayat alanında karşımıza çıkıyor. Yani yükselen boğalar daha çok iletişim hatası yaşamış olabilir. Kendilerini ifade etmek istedikleri gibi edememiş olabilirler. Çok yanlış anlaşılmış olabilirler. Ama önümüzdeki hafta bu yanlış anlaşılmaları e, düzeltmek için, kendimizi çok daha iyi ifade etmek için, e, konuştuğumuz şeyin, <laughs> söylediğimiz şeyin karşı tarafa ulaştığından e, emin olmak için iyi bir hafta. Bütün bu iletişim hatalarını geride bırakacağımız bir hafta e, bekleyecek bizi. E, sonraki burcumuz İkizler ve <coughs> yükselen e, ikizler açısından da daha çok parayla ilişkili konular e, gündeme geliyor. Yani parayla ilişkili bir işte ticaret söz konusu olabilir, bir e, yaptığımız iş söz konusu olabilir. E, ve bununla ilgili kendimizi iyi ifade edememiş olabiliriz. İşte ticarette yanlış anlaşılmış olabiliriz. Bir e, iş e, yaptığımız biri bizi yanlış anlamış olabilir. E, ama bu tarz şeyler geride kalacak. Bu hafta birazcık daha para konularındaki iletişimimizi geliştiriyor olacağız. Sonraki burcumuz Yengeç. Yengeç burcu e, açısından, yükselen yengeç e, olan kişiler açısından e, zaten Merkür dediğim gibi Yengeç burcunda geri gidiyordu. E, birkaç gün içinde işte e, dediğim gibi Aslan'a geçecek ve e, yükselen yengeç olan kişiler tamamen hani yanlış anlaşıldıkları e, hissine kapılmış olabilirler. Kendilerini hiç ifade edemediği hissine kapılmış olabilir. Yani kimle konuşsam herkes beni yanlış anlıyor. E, hep işte yanlış anlaşılıyorum. Bu tarz şeyler geride kalacak önümüzdeki hafta. E, daha iyi bir şekilde, daha net bir şekilde kendimizi e, ifade edebiliyor olacağız. Yani kendi kişiliğimizle ilişkili bütün alanları tekrar değerlendirmekte fayda var. E, Aslan Burcu geliyor yengeçten sonra. Yükselen aslanlar açısından da e, yengeç için mesela daha yine dışsal e, olarak görülen, işte birlikte olduğu insanlar açısından, birlikte yaşadığı insanlar açısından daha çok görülüyordu. E, Aslan açısından bu yanlış anlaşılma veya kendini ifade edememe durumu e, kendi içinde yaşadığı bir süreç e, olarak daha çok karşımıza çıktı geçtiğimiz üç hafta içerisinde. Yani aslan şöyle psikolojik bir süreç yaşamış olabilir. Yani kimse beni anlamıyor ve e, hani ben kendi kabuğumda, kendi içimde e, işte bir, bir takım şeyler yaşıyorum ama hiç kimseye kendimi ifade edemiyorum. E, biraz daha yalnız kalma e, ihtiyacı hissetmiş olabilir. Daha kendini diğerlerinden soyutlama ihtiyacı e, hissetmiş olabilir. Ama önümüzdeki hafta açısından bu e, izole olma ve soyutlama aslında sürecini geride bırakıyor Aslan ve e, Aslan aslında çok sosyal bir burç. E, sevdikleriyle, e, arkadaşlarıyla güzel bir hafta geçirmek için, kendisini iyi ifade edebilmek için güzel bir hafta onu bekliyor. Aslan'dan sonraki burcumuz Başak ve yükselen Başaklar açısından da Arkadaşlık ilişkilerinde bu iletişim hataları daha çok karşımıza çıkmış olabilir. Arkadaşlarım beni anlamıyor, işte söylediklerim karşı tarafa ulaşmıyor e, gibi daha çok arkadaş ilişkileri gündeme gelecek. Bu hafta kendilerini arkadaş çevrelerine daha iyi ifade etmeleri için dertlerini, e, tasalarını, endişelerini neyse e, kendilerini genel olarak daha iyi ifade etmek için güzel fırsatlar e, olacak. Aynı zamanda yükselen başaklar açısından bu hafta geleceğe dönük planları daha net bir şekilde düşünmek için güzel bir e, fırsat, güzel bir hafta. Yani geleceğe dönük e, planlar, uzun vadeli planlar, projeler üzerine daha net bir şekilde, daha somut bir şekilde düşünebileceğimiz bir hafta olacak. Başak'tan sonra terazi geliyor biliyorsunuz. Yükselen teraziler açısından da bu yanlış anlaşılma, kendini ifade edememe olayı daha çok iş hayatında karşımıza çıkmış olabilir. İşte iş arkadaşlarım beni anlamıyor, patron beni anlamıyor, kendimi ifade edemiyorum gibi ama önümüzdeki haftadan, yani bu haftadan itibaren e, bu süreç birazcık daha geride kalacak. Kendimizi iş hayatına daha çok e, gösterebileceğimiz, daha e, iş fırsatları açısından da kendimizi daha iyi ifade edebileceğimiz, bu fırsatları daha iyi değerlendirebileceğimiz bir e, hafta bizi bekliyor iş hayatı açısından. Teraziden sonraki burcumuz Akrep. Yükselen e, akrepler açısından e, gerçekten daha yeni ufuklara açılabileceği, daha e, farklı aslında bir bakış açısıyla olaylara yaklaşabilecekleri bir e, hafta onları bekliyor. Yani şu anda yap, yani normalde yaptıkları şeyden farklı bir şey yapmak için geçtiğimiz üç hafta çok uygun bir dönem değildi Merkür'ün geri hareketi sırasında. Çok böyle işte risk almaktan, e, hani yeni ufuklara açılmaktan e, çok hoşlanmıyor olabilirlerdi ama e, bu hafta için gerçekten olaylara farklı bir bakış açısıyla yaklaşmak, daha önce yapmadığınız bir şey yapmak, yani yeni bir şey denemek, yeni bir hobi hobiye başlamak olabilir, yeni bir eğitim almak olabilir. Şu an artık her şey online oluyor biliyorsunuz. Ee, internetten kendi ilgimizi çeken e, ilgi alanımızla ilgili bir şey e, bulabiliriz ve işte bir eğitim alabiliriz, bir e, ne bileyim yeni bir hobiye başlayabiliriz. Yükselen akrepler için ve kendilerini geliştirebilecekleri bir şeye başlamak için güzel bir hafta. E, ve akrepten sonraki burcumuz yay. Yükselen yaylar açısından e, söz konusu olan şey ne olacak bu hafta? E, biraz daha borçlar, işte ortak para, eşimizle ortak olan para olabilir, işte e, iş ortağımızla ortak olan para olabilir, miras konuları gündeme gelecek e, olabilir, e, borçlarımızı ödemekle ilgili bazı konular gündeme gelecek olabilir. Bunlarla ilgili dediğim gibi yine geçtiğimiz üç hafta çok net olmamakla birlikte, yani insan ne yapacağını Ee, bazen bilemiyor, bazen hani diyoruz ya basiretimiz bağlanıyor. Ama bu hafta daha net olacak. İşte borçlara karşı yaklaşımımız nasıl, paraya karşı yaklaşımımız nasıl? Varsa dediğim gibi miras konusuna işte e, bu süreç nasıl ilerleyecek? Biraz daha bunlara yaklaşımımız daha net e, olacak yükselen yaylar açısından da. Yaydan sonraki burcumuz Oğlak. Yükselen oğlaklar e, açısından da Evlilikleriyle ilişkili aslında konular gündeme geliyor. Yani geçtiğimiz üç haftada e, kendi eşleriyle veya varsa aynı şey iş ortağı için de geçerli. İş ortaklarımız veya eşimizle bazı yanlış anlaşılmalar yaşamış olabiliriz. Kendimizi iyi ifade edememiş olabiliriz. Bizim söylediğimizi o yanlış anlamıştır, onun söylediğini biz yanlış anlamışızdır. Sıkıntı yok. Bu hafta bunları telafi etmek için, kendimizi iyi bir şekilde ifade etmek için güzel bir zaman. Eşimize karşı veya iş ortağımıza karşı bu yanlış anlaşılmaları E, sileceğimiz, hani yeni bir sayfa açacağımız bir e, süreç olacak e, yükselen oğlaklar açısından. Oğlaktan sonraki burcumuz Kova. Kovaları bu hafta sağlık konuları daha fazla ilgilendiriyor olacak. E, yani geçtiğimiz üç hafta yine dediğim gibi Merkür'ün geri gidişi süresinde e, sağlık problemleri yaşamış olma ihtimalleri daha yüksek. Sağlıkları ile ilgili e, zihinlerinin karışık olma ihtimali daha yüksek. Ya ben şimdi ne yapacağım, işte nasıl beslensem, nasıl hareket etsem, hangi ilacı kullansam gibi e, veya bu konuyla ilgili ne yapmam gerekiyor gibi. Şu an bu hafta, e, bu haftadan itibaren e, sağlıklarıyla ilişkili zihinleri daha net olacak, daha net kararlar alacaklar ve bu konuda daha somut adımlar atabilecekler. Sağlıklarına gerçekten daha özenli bir şekilde yaklaşabilecekler. Ve son burcumuz Zodyan son burcu Balık. Yükselen balıklar açısından da e, yine ikili ilişkiler e, gündeme gelecek ve varsa çocukları çocuklarıyla ilişkileri gündeme gelecek. E, ve bunun aslında temelinde yine iletişim yatıyor olacak. Yani geçtiğimiz üç hafta içinde çocuğumuzla iletişimimiz çok kötü olmuş olabilir, yanlış anlaşılmış olabiliriz, biz çocuğumuzu yanlış anlamış olabiliriz veya işte erkek arkadaşımızı, kız arkadaşımızı neyse yanlış anlamış olabiliriz, hayatımızdaki kişiyi, o bizi yanlış anlamış olabilir ve bundan dolayı kavgalar etmiş olabiliriz. Ama e, önümüzdeki hafta dediğim gibi yine bu e, hataları, bu yanlışları telafi etmek için, bu olumsuz süreci olumlu bir sürece değiştirmek için somut adımlar atma e, zamanı. E, bu hafta geçtiğimiz üç haftayı birazcık telafi edeceğiz ve e, toparlamaya, o iletişim hatalarını tekrar normale e, sokmaya çalışacağız. E, bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta yine farklı yorumlarla birlikte olacağız.